Aman karpuz kestim yiyen yok. Aman karpuz kestim yiyen yok.
İçi kıpkırmızı, sulu ve lezzetli karpuzların hasadı hız kesmeden sürüyor. Adana'da bir ay önce hasat sezonu açılmıştı. Hasat hızlandı. Fiyatı da tarlada iki buçuk liraya kadar düştü.
Aman karpuz kestim kırmızı. Aman karpuz kestim kırmızı.
Türkiye, dünya karpuz üretiminde Çin'den sonra dört buçuk milyon tonla ikinci sırada. Önemli üretim merkezlerinden Adana tek başına üretimin yüzde yirmi beşini karşılıyor. Şehirde bir ay önce başlayan ilk hasatta karpuzun kilosu tarlada yirmi yirmi dört liradan satılıyordu.
Bayramdan sonra fiyatlar birdenbire düştü, hasat bollaştı.
Tarlalarda aralıksız devam eden hasatla birlikte yaşanan bolluk fiyatları da bir anda neredeyse onda bir oranında düşürdü. Karpuzun tarlada kilosu iki buçuk liraya kadar geriledi. Üretici fiyatlardan memnun kalmadı çünkü onların belini de nakliye büküyor.
Havalar ısındı, bütün karpuz hasadı birden başlayınca şu an e, hasat yapılacak yerlerde e, çiftçilerimiz kamyon, tır bulmakta zorlanıyor. Çünkü niye? İstanbul'a nakliyesi üç buçuk lira, karpuzun fiyatı tarlada üç lira, iki buçuk lira. Bunun tabi hamalesini düştüğünde çiftçinin eline geçecek para iki lira.
Üreticiye göre fiyatların bu kadar düşmesindeki bir başka etkense ülke genelinde ve yurt dışındaki talep azlığı. Adana'da yüz elli bin dönüm alanda ekilen karpuzdan bu yıl bir milyon yüz bin tona yakın rekolte bekleniyor.
Aman karpuz kestim yiyen yok. Aman karpuz kestim yiyen yok. Haydi halin nedir diyen yok. Yar yar aman ben yandım aman.